Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Bunun gibi oyun videonun daha çok gelmesi için sizin sadece yapmanız gereken abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Oyuna geçmeden önce sizlere söylemek istediğim bir şey var. O da challenge kullanacağım. Challenge'ım 7500 skor yapmaya çalışacağım. Ve inşallah 500 para toplamaya çalışacağım. O zaman hadi oyuna geçelim. Kaçın. Yine bizim dayı gelmiş. Amansız dayı. Bizi mahpusa atacak mahpusa. Kaçalım. Uşağım uzak durun şundan. Bittik biz. Dayı bak benden öte dur bak. Yaklaşırsan bak yakarım açırana. Arkadaşlarımı çağırırım yemin ediyorum ha. Anam Paskalya yumurtası. Hadi alamadım tek ya. İyi, en azından ı'yı aldık ama Paskalya yumurtasını alamadık ya. Belki kırardık, omlet falan yapardık ya. Yani koşmak insanı yoruyor neticesinde. Yaktın beni dayı, yaktın beni, seni yakacağım ha. Ya ben mi trenlerden kaçıyorum yoksa trenler mi beni kovalıyor belli değil ya. Onlar benim önüme geçiyor ya. Allah Allah. Dayı var ya, senden öyle bir kaçacağım ki bir daha beni asla yakamayacaksın dayı. Ona göre yani dayı. Gel seninle anlaşalım yani, beni kovalamana gerek yok yani. Burada büyük sorumlu insanlar gibi konuşabiliriz yani. Neticesinde kolesterolüm vardır, şekerim vardır. Bir de benim arkamdan koşuyorsun ya. Anam işte bu kadar. Ve aldım falan. Oha, Paskalya yumurtasını aldım ve tren canavarı bana az kalsın vuruyordu. Lan öteye git oğlum. Bu benim başka akşam ya da öğlen yemeğim. Sana var ya kaptırmama aldım. Nasıl aldım ama böyle hıyt diye. Ben gözüme gösterdim mi alırım ha. Ona göre yani. Abo, altın var mı? Ha pardon, şey anahtar var mı? İyi, anahtara bir şey demedim. Anahtar kullanabilirim ben. Bence burada var ya para olması lazım. Para bütün kapıları açar. Ama biz kapıya değil trene çarptık, doğru ya. Kaç koçum kaç. Bu dayı bizi yakalarsa var ya lime lime der ha. Bizi öldürür ha. Bizi yakalayacak diye ya, yanımıza köpeği de takmış ya. Kendimi değil köpeği düşünüyorum. Ya köpek yarı yolda bir tap düşerse? Acaba şuna bir biftek atsam nasıl olur ki acaba? Belki benim peşimi bırakır. Ya da beni daha çok kıstırmak ister.
Ha, kaykaya da bir şey dememiştim, doğru. Azıcık kaykay yapalım. Hava atalım millete. Abo gitti kaykayımızda. Light yaptık. Light'ın anlamını bilenler yorum yazsın arkadaşlar. Ya fight'ın anlamını biliyorum. Kavga etmek ya, light'ın anlamını bilmiyorum. Onun için söyledim. Neyse. Ha, küpümüzü de aldık. Lan! Hayır! Küpümü kaybettim lan! Oğlum seni var ya, önüme geçmeyeceğim lan sen benim. Seninle sonra yorulmayacağım lan. Sen bittin oğlum, sen bittin. Abi heyran, sen bittin. Seni var ya lime lime edeceğim. Seni var ya köpeklerin önüne atacağım ha. Kendi köpeğim bile seni kurtaramayacak. Namussuz. Ne oldu, beni yakalayamıyorsun ama. Yemedi mi? Yemedi mi? Abi hadi yorul da ben de bir kaçayım gideyim ya. Avustralya'ya falan kaçayım ya. Böyle olmaz ya. Ya şuradan saat kaç dakikadır koşuyorum. Aa, aç bir tap kaldım ya. O de şimdi bayılacağım falan, adam beni yakalayacak, limenim edecek. Şimdi bizim peşimizi bırakmıştır. Uçuyoruz artık. Şu gözlüklü arkadaşımı mı arasam acaba? Belki o beni kurtarır. Yani neticesinde bayağı zeki duruyor. O diye ben bu dayıya yakalandığımı düşünmek istemiyorum. Köpeği var. Benisi çok kızgın, iki artı bir de çok böyle cüsseli müsseli, vallahi bana bir koydu mu bir de yer koyar. Artık geri kalanı siz düşünün. Anam lan yine Pascal yumurtası vardı ya. Ulan bir şu Pascal yumurtasını alsam çok güzel olacak da. Aa, iki tane challenge'ımı da tamamladım. Yip bu. İşte bu kadar be. İşte bu kadar, başardım be. Kimse önümde duyamaz. O dayı bile. Şimdi yanacağıma kadar oynayacağım. Ondan sonra da dayı beni yakalayacak. Sonra da öldürecek bildiniz işte. Vallahi ben challenge'a 7500 dedim. Daha fazlasını kazandım ha. Dayı geliyor arkamdan. Yakalandık ulan. Anahtarım var ama bir kez kullanmayacağım. Hayır, dayı geldi. Kafayı trene çarptık ve muzlu dayı bizi yakaladı.
İşte bu kadar. 15.000 aldım. 15.615. Ama dayı bizi yakaladı. Aa, ödül almışız. Güzel, ne almışız? Oo, para almışız. Bununla Amerika'ya falan kaçarız. Dayıdan en azından kurtuluruz. Nerede? Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bunun gibi videoların daha çok gelmesi için siz bana destek olursanız ve videolarımı izlerseniz emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.
تو.